Ben Ayten, 32 yaşındayım. Hayat bana ne çok şey öğretti ne de hiçbir şey öğretmedi. Tam ortasında kaldım sanki. Ne çok bilen oldum ne de tamamen cahil. Ankara'nın kenar mahallelerinden birinde yaşıyorum. 3+1 bir evim var ama odaların yarısı boş. Kalabalık görünüyor ama içi tenhayla dolu bir hayat yaşıyorum. Yalnızlık bazen bir fincan çayın içindeki buhar kadar geçici geliyor. Bazen de yastığın ucunda bir bıçak gibi keskin ve beklenmedik. O gün sıradan bir salıydı. Çamaşır deterjanım bitmişti. İnternetten alışverişe hala tam alışamadım ama mecbur kaldım. Sabah sipariş verdim. Saat 17'de teslim edilecekti. 18.30 olmuştu. Hala gelen yoktu. Müşteri hizmetlerini aramak üzereyken kapı çaldı. Açtım. Kapıda siyah tişörtünün altında terlemiş ama düzgün konuşan bir adam vardı. "Geç kaldığım için kusura bakmayın. Yoğunluktan biraz aksadı" dedi. Paketi uzattı. Eli benim elimin üstüne denk geldi bir anlığına. Sıradan bir dokunuştu belki ama. O anda yüzüme baktı. Gözlerinin içinde gece yatmadan önce sarf edilmeyen o son cümlelerin eksikliği vardı sanki. "İsterseniz içeri bırakabilirim" dedi. Normalde izin vermem ama içimden bir ses evet dedi. Evi tanımaya çalışır gibi göz gezdirdi. Paketi mutfağa kadar taşıdı. Kapının önüne geldiğinde bir an durdu. "Adınız neydi?" dedim kendime şaşırarak. "Kerem" dedi. Ardından "Yarın çalışmıyorum" diye ekledi. Ve gitti. Kapıyı kapatırken içimde bir kıpırtı hissettim. Sanki yıllardır dokunulmayan bir çekmece açılmıştı. Tozlu ama canlı hatıralar o anın sıcaklığıyla kıpırdanmaya başlamıştı. Gece boyunca uyuyamadım. Yastığımın bir köşesi sürekli ısınıyor, diğer köşesi hep serin kalıyordu. Bir yabancı gözlerimin içine bakarak yalnızlığımı fark etmişti. Ve ben bunu yıllar sonra ilk kez bu kadar derinden hissetmiştim. Ertesi gün aynı saatte yine çaldı kapı. Ama bu kez elinde poşet yoktu. Soracak bir şey kalmamıştı. Cevabı zaten gözlerinde taşıyordu. İçeri adım attı. Ayaklarımız halının üstünde kayarken kelimelere gerek kalmadı. Sessizlik, evin içinde oturup dinlenen bir misafir gibiydi. Ne fazla ne eksikti. O an taşmayan ama içini ısıtan bir çay gibiydi. Sıcak, derin ve huzurlu. O gece sadece göz göze konuşuldu. Kelimelerin yerini bakışlar aldı. Ve üzerimize ağır ağır çöken gece her şeyi usulca örttü. Bir dokunuş değildi bu. Bir hatırlatmaydı.
İnsan hala hissedebiliyorsa hala yaşıyordur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.